İnsanlar mal kazanmayı çok severler. Hepimiz severiz. Her birimiz severiz. Kimimiz birazcık daha az sever, kimimiz birazcık daha çok sever. Kimimiz azıcık böyle malından bir bölümünü fakire fukaraya vermeyi canından etinden bir parça koparmak gibi zor gelir. Kimimiz daha cömerttir. Rabbim cömertlerden olabilmeyi nasip eylesin her birimize. Ne kadar imkanımız varsa o kadar, o kadar ama cömert olabilmeyi nasip eylesin hepimize. İnsan diyor malı sever, malı sever ama bu malın bir gün hesabının olacağını unutur. Hesabı var. Şimdi şu hadis-i şerif hepiniz biliyorsunuz değil mi? Hepimiz biliyoruz. Kişi mahşer meydanında nereden kazandı, nereye harcadı hesabını vermedikçe bir adım atamayacak. Biliyoruz değil mi? Şimdi bunu bilen bir insan, mesela bu taraf kazandığım kısım olsun. Bu kazandığın içerisine faizi nasıl karıştırır? Bu kazandığın içerisine kamu hakkını, haksız yoldan devlet malını nasıl karıştırır? Bu kazandığının içerisine kul hakkını nasıl karıştırır? Bu kazandığının içerisine alkollü içeceklerden kazandığını nasıl karıştırır? Bu kazandığının içerisine alınması, satılması helal olmayanları, ürünleri satarak kazandıklarını nasıl karıştırır? Mesela yani. Nasıl karıştırabilir? Ben bir adım atamayacağım. Nereden kazandım? Sadece nereden kazandım da değil. Nereye harcadım kısmı da var bunun. Nereye harcadım kısmı? Benim canım istediğim yere harcarım. İstediğim gibi kullanırım. Yok öyle. Her şeyin sahibi Allah'tır Celle Celaluhu. Helalinden kazanmak mecburiyetinde olduğun gibi helal ve meşru olan yerlere harcamak mecburiyeti de var. Her birimiz için.